Hazır mı? Bir, iki, üç, üç, üç.
Hadi bakayım. Al bir de buradan yak. Kapasite meselesi bak, perde kapanmış tak tak başlar az sonra. Dedikodu kazanına kepçe olsan kaç yazar çatlak seslere alışkın her kulak. Beni update edin, rap'i şad ettim kulaklara download edin. Rap'in çıtasını tepelere çaktım, kontrol edin. Teknoloji bu yine jön bilmiş bakışlar bön. Yüzünü kendine dön, çabalamalı ve bulmalı yön. Sago rapte en ön, mizah mayın malzeme mayın. Rahat espri dediğin ta kendisi hayat. Kim kaldı bir şakayla sakat, beş kişi kalmış canavarsa tokat. Biz kara göz size bacıva. Kravatı takarak robota bağlasak da mı saklasak? Kendimizi yemesek de yanına mı yatsak? Yok kime trip atsak, bugünlerde herkes aksak. Kısa dönemeçten yolumuzu bulsak. Herkes işini bilir kişi, maksat takdir dünyalı dostum.
Her yerde mumlamalar var anne ben yaptım.
Ya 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 bana iyi rol verin. Amacı var yapılan her eylemin. Nihayetinde boşa akmasın terim. Hediyesi paketli her emeğin göz nuru. Nedirse ettiğim odur ki bulurum. Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum. Hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla. Al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair, hiçbir son idam. Neyse ne, baş koydum yoluma. Yürürüm, yok hatam, yok şakam. Al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair, hiçbir son idam.
Bir de altmış milyon lira para kullandı.
Neyse ne, baş koydum yoluma.
Uçaklara Vargar bir
Yürürüm, yok hatam, yok şaka. Dünya malı uçan alı bin ve de düş bitecek ol emin kurduğun her düş çok rüküş.
uçaklar
Düşünce modaları gülüç, fiyasko dolu aklımın odaları göç. Birimlerini devreye sokun hadi. Himen misali şahlanak bir matrix tanıdım benimki matraks. Atraksiyonlarımın tamamı durmaksızın markaş. Gözlerin sulu boya kıvamı makyaj. Uzaklaş yanı başımdan işin yaş. Geceleri yüzde kırkımız ayyaş. Hep hoppala Gora yelken fora. İleri rota Bağdat'ı bulmuş emmin sonra sonra. Bazen kaderi belirler yazı ya da tura. Moral düşünce zora. Komiklikler şakalar yetişir imdada. Ustura misali keskin zekaların dansını izle. Acaba kaç cambaz durur aynı ipte, emekler misin koşmadan önce? Bilip de bilmezden gel. Bilince linç eder dilenci of çeker dilenci ahkam keser hadi gazla. Al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair, hiçbir son ikram. Neyse ne, baş koydum yoluma. Yürürüm, yok hatam, yok şakam. Al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair, hiçbir son ikram. Neyse ne, baş koydum yoluma.
Yazıyor yani.
Yürürüm, yok hatam, yok şakam. İsyanım var lan!
Rüyalardan tiskiniyorum. Tis, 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 tiskiniyorum.
Dünya dostum. Tam olarak anlamadım galiba.
Tiskiniyorum.
Bu uzay meselesi böyle bir şey.
Ne, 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 ne diyorsun ya?
Buralı mısınız?
Buradayım. Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Kim bilir nerede yaşayacaklar. Aynen ablam diyor Allah
Hop, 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 hop.